Selam arkadaşlar. Adil Geziyor YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nihayet memlekete geldik. Arkada gördüğünüz gibi burası bizim Turhal'ın Yeşilırmak ve arkada kalemiz var. Bu yeni videonun çekimini, başlangıcını ve sonunu burada yapacağım. Zaten videoda göreceksiniz. Biliyorsunuz Tayland'dan İstanbul'a geldik. İstanbul'dan Turhal'a gelişim biraz çok maceralı geçti. O macerayı da zaten yolda gelirken çektim. Otobüsümüz falan bozuldu. Farklı farklı yerlere uğradık. Onun hepsini çektim. Şimdi konuşmasını da burada yapıp bitireyim. Bakalım başımdan neler ama neler neler geçmiş. Şimdi başımdan geçenleri sizlere anlatayım. Yalnız Gebze'den bindik. Turhal'a geleceğim. Turhal'a otobüsler akşam 10'da olduğu için dedim bir yakın yer varsa giden. Çünkü öğlen 3'te falan Gebze'deydim. Yani 7 saat beklemeyeyim. Amasya bir otobüs varmış, ona bindik. O gece 12'de Amasya'da olur dedi. 1'de de Turhal'a, orada otobüsler var. Güzel. Yani her şey iyiydi. Yalnız gelirken işte videoda göstereceğim zaten. Otobüsümüz bozuldu arkadaşlar. 2,5 saat civarı kadar bir bekledik. Yani otobüs bozulunca ister istemez Amasya'daki bir otobüsünü de kaçırdık. 3,5 otobüsüne girdik. Şimdi bu maceraları ben size tek tek anlatacağım. Bu görüntüyle beraber. Yalnız dediğim gibi yani otobüs şirketinin ismini ve arkadaşları vermeyeceğim. Çünkü ayıp olur. Yani ellerindeki olan bir şey değil. Eğer yolcuları mağdur eden bir şirket falan olsaydı hiç acımazdım. Yani anlatırdım. Yalnız bu hata arkadaşların değil. Nasıl ki siz bir yolculuğa çıkıyorsunuz, arabanız bozuluyorsa bu da aynen öyle bir şeydi. O yüzden dolayı arkadaşları ne mağdur edelim. Çünkü iyi, sempatik insanlardı ama bu normal yani bu yolculukta araba bozulur. Evet, şimdi ben size önce bir göstereyim, o anı bir göstereyim. Ondan sonra size son konuşmamı yapacağım. Selam arkadaşlar. Macerayı görüyorsunuz değil mi? Evet. Tayland'dan çık yola ta Türkiye'ye kadar gel. Gebze'den bir otobüse bin, Gebze'den gece böyle karanlıkta bakın. Arkada arkadaşlar dedi abi kurban olayım çekme falan dediler. Arkadaşlar otobüsümüz yolda bozuldu. <laughs> Bakın ışıkla falan idare ediyorum. Bu karanlıkta yolda kaldık böyle. Bakın.
Şimdi otobüsü de çekeceğim. Arkadaşlar ben bu olayı üçüncü kez yaşıyorum. Bir defa Kamboçya'da yaşadım. Şimdi bunu size tam detayını anlatacağım. Bir defa Kamboçya'da, bir defa Tayland'da yaşadım. Ve aynı macerayı bir defa da gece otobüsün bozulmasını Türkiye'de Gebze ya şeye doğru gidiyoruz yani. Yani Amasya'dan aktarmalı Turhal'a geçecektim ama maalesef bizim Turhal otobüsleri akşam 10'da vardı. Ben de beklememek için Amasya'ya gideyim dedim. Amasya'dan Turhal'a geçerim. Ama işte yolculuk be. Ben biliyorsunuz böyle maceraları çok severim. Yani otobüsümüz bozuldu. Vallahi arkadaşlar bir parça söktüler. Ne yapacaklar bilmiyorum. Hangi parça dedi. Bunlar havalı dedi. Bastığımız zaman hava vermiyor. Fren tutuyor, gitmiyor falan dediler. Vallahi işte bir parça söktüler gittiler. Ne zaman gelirler bilmiyorum. Ama şey yani abi macera ya. Vallahi bak ben böyle şeyleri çok seviyorum. Şimdi size biraz da otobüsü göstereyim de çünkü ayıp olur. Dedi bizim için kötü reklam olur falan dedi. Dedim şey göstermem yani en azından markasını veya şirket adını göstermem ama sonuçta yaşadığım bir macera. Dediğim gibi arkadaşlar yani bu benim ilk değil, bu benim yani şöyle söyleyeyim, Türkiye'de, Kamboçya'da ve Tayland'da aynı olayları yaşadım. Evet. Şimdi ne güzel değil mi macera? Vallahi bakın benim bir otobüs gözükmüyor değil mi arkada? Evet. Ha bak şurada gözüküyor hemen. Evet evet. Evet ha şu hemen yan tarafta gözüküyor. Sağlık olsun bakalım nereye gidecek? Memlekete geldik. Sen misin? Memlekete geldik. Sen misin memlekete ayak basan dendi. Bakın gece mercimek çorbası içiyorum. Ekmek. Sen de Tayland'dan çık.
Sen bakar mısın, ben gideyim mi?
Buraya gel. <laughs> Değil mi? Otobüs bozulsun. Güzel macera ama arkadaşlar. Vallahi inanın ya boş ver olsun. Dediğim gibi ben bu macerayı Tayland'da yaşadım, Kamboçya'da yaşadım, Fransa'da yaşadım. Aynı otobüs bozulmalarına gece gece alışkınım böyle şeylere. En azından sıcak bir çorbamız bari var Allah'tan. Restoran, kafeterya olan bir yerde bozuldu da. Şimdi arkadaşlar parçayı falan söktüler. Herhalde yine parça getirecekler. Ondan sonra yola devam edeceğiz. Ama iyi vallahi. Evet güzel güzel vallahi ben seviyorum böyle macerayı. Olsun bir şey olmaz. Evet bu anıyı da sizlerle paylaşayım. Vallahi. Dakika bir gol bir arkadaşlar.
Evet, dediğim gibi bekleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar parçaya getirecekler. Yaparız dediler ama ne zaman yapılır bilmiyorum ama sıkıntı yok ya. Olur böyle şeyler. Yolculukta her şey oluyor biliyorsunuz. Ben de böyle şeylere alışkın olduğum için bana dokanmıyor yani. Hiç önemli değil. Ne olacak yani? 2 gündür uykusuz 3 gün olur yani. Ne olacak yani? Sıkıntı yok. Evet, neyse ben çorbamı içeyim. Bakalım. <laughs> Eve varana sabahlara karşı ve varana kadar daha ne maceralar yaşayacağız. <laughs> Vallahi arabamız tam yerinde bozuldu. Bakın burada bir kafeterya var. Güzel bir mercimek çorbası. Şimdi şöyle güzel de bir az demli çay. Vallahi şimdi arkadaşlar parçayı söktüler. Şimdi tamir etmeye çalışıyorlar. Ha, geldiler herhalde. Dediğim gibi böyle maceralar hep de beni buluyor vallahi. Ama güzel, ben seviyorum böyle şeyleri. En azından sizlere anlatacak bir şeylerim var yani. Arkadaşlar bu çaycı arkadaşa sordum. Burası Çankırı'ya bağlı Çerkeş bölgesiymiş. Yani şeyden çıktık işte, otobüse bindik. Çankırı Çerkeş'te otobüsümüz bozuldu. Evet, şimdi olur olur böyle şeyler. Ben böyle maceraları çok severim. Neyse ben çayımı içeyim. Karnımız doydu. Çayımız da var. Yerimiz de güzel. Şimdi otobüs tamir olana kadar bekleyeceğiz. Otobüs tamir olduktan sonra herhalde bir baba ocağına gideceğiz. Kısmet diyelim, evet. Şimdi ben bu yolda tüm maceraları sizlere anlatacağım. Hiç merak etmeyin. Ben çay içmeye devam. Gel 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 gel. Kaçma, gel gel. Miau. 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 Gel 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 gel. Kız kaçma, gel gel. Miau. Macera devam ediyor. Arkadaşlar otobüsü yaptılar. Vallahi eskiden daha sağlam oldu. Vallahi nasıl yaptılar bilmiyorum ama gittiler parça falan getirdiler. O frene giden boru patlamış. Hava falan vermiyor falan dediler. Vallahi arkadaşları kutluyorum. Yani o gecenin o saatinde yani vallahi helal olsun, bravo. Ve yolumuza devam ettik. Şu anda geldik böyle bir dinleme tesisinde durduk. Böyle bir çay kahve molası. Bakın size bir şey göstereyim. Bir tane arabada burada kaza yapmış. Allah kazadan beladan korusun, görüyorsunuz.
Yani bizimki küçük bir arıza ama sıkıntı yok. Buna şükür. Ne diyoruz? Mala gelen cana gelmesin. Ne olur birkaç saat sonra gideriz ama sağ salim evimize varalım diyorum. Allah herkesi kazadan beladan korusun. Evet, şimdi ben bir sıcak kahve daha içeyim. Ondan sonra yolumuza devam ediyoruz. Ve şu an Amasya otogarına geldim. Saat tam 2'yi 18 geçiyor. Normal şartlarda saat gece 12'de burada olacaktım ve bir otobüsüne binip gidecektim. Maalesef işte otobüsümüzün bozulmasından dolayı <laughs> bir otobüsünü kaçırdık. Şimdi 3.30 otobüsüne bineceğiz. Sağlık olsun, 1 saat 20 dakikam daha var. Yani en mükemmel yolculuğum bu yolculuk diyebilirim vallahi. Süper. Yani macera mükemmel bir şekilde devam ediyor. Evet, şimdi Amasya otogarından 3.30'da sabaha karşı 3.30'da bineceğim otobüse. Doğru Turhal. Ondan sonra bakalım başımıza daha neler gelecek yolda.
Evet, Amasya'ya geldik. Normal birdeki otobüsü tabii araba bozulunca kaçırdık. 3.30 otobüsüne bindik. Valla 5'i çeyrek geçiyor eve geldim. Normalde o kadar yorgunum ki dedim zaten herkes uyuyor. Normalde bizim iki katlı ev var. Ben en alt katta kalıyorum. İkinci katta bizim biraz hep aile kalır. Dedim kimseye haber vermeden dedim gireyim odama hemen yatıp uyuyayım. Kapıyı açtım bir girdim. Salon dolu. Hiç ses çıkarmadan benim dedim herhalde bunlar burada yatıyorsa benim oda boştur. Benim odayı bir açtım. Benim odada dolu. Ya şimdi Avrupalılar hep bizim aile Avrupa'dadır. Almanya'da, Fransa'da. Vallahi her tarafı şey yapmışlar. Güldüm yani. Dedim ne olacak yani 2 gün uykusuzduk. 3 gün uykusuz olalım dedik ama mükemmel bir macera oldu. Yani ben sevdim. Yani böyle şeyleri yaşamak gerek ki ben de sizlere böyle güzel şeyler anlatayım. Ya 3 gün uykusuz kaldık. İşte akraba, sohbet, muhabbet dersen inanın akşam 8'e kadar anca dayandım. Dedim hiç kusura bakmayın ben gidiyorum yatayım. Arkadaşlar akşam 8'de bir yattım. Ertesi gün 10'da uyandım. Yani düşünün yani 12-14 saat nasıl yorgunsam dışarıda fırtınalar kopmuş. Pencereler şey yapmış, komşular bağırmış, çığırmış. Bizimkiler birkaç defa dışarı çıkmış ama ben hiçbir şey duymadım çünkü çok çok yorgundum. Ya işte arkadaşlar yani böyle güzel anılar var. Şimdi bu otobüs anısıyla
Size şöyle söyleyeyim. Ben bu olayı hem Fransa'da yaşadım, hem Kamboçya'da yaşadım, Tayland'da yaşadım ve Türkiye'de yaşadım. Tamam, Türkiye'dekini zaten gördünüz. Tayland'da da Pattaya'dan Bangkok'a havaalanına gittiğimiz otobüs bozuldu. İşte o bilet aldığım yeri göstermiştiniz bundan önceki videoda. Böyle 2 kilometre falan gitmedik. Otobüs bozuldu ama hemen telefon açtılar. 10 dakika içerisinde yeni bir otobüs geldi. Fransa'da da Paris'te benim yaş o zaman 15-16 folklor oynuyoruz. Strasbourg'dan Paris'e folklor oynamaya gidiyoruz. Bir minibüs. Otobanda minibüs bozuldu. İşte polis falan geldi dedi. İnin dediler. Bir indik. Bir minibüste <laughs> 16 kişiyiz arkadaşlar. Normalde 9 kişilik. Yani 16 kişi Türkiye usulü bir bindik. Neyse geç araba geldi. Çekici falan getirdiler. Tamirciye götürdüler. Tamirci dedi sabah 8'e kadar dedi. İster arabada burada kalın dediler. Çekicinin üzerinden indirdiler. İster arabanızda kalın, ister gidin dilediğiniz otellerde kalın ama o gece nereye gideceksin? O akşamı da minibüste geçirdik. Ondan sonra minibüs yapıldı. Gittik folklorumuzu oynadık. En güzeli de Kamboçya. Kamboçya'dan Tayland'da yaşayanlar bilir. Poipet var. Poipet Tayland Kamboçya sınırı. Orada kumarhaneler vardır. Ben dedim Kamboçya'ya gideceğim. Orada bir tanıdığım bir kız arkadaş oradaki kazinoda çalışıyordu. Kumarhane çünkü Tayland'da kumar yasak olduğu için Kamboçya'da oynanıyordu. Ve oradan otobüsle gittim. Otobüs demeye bin şahit lazım. Zaten koltuğun yarısı demir, yarısı sünger. Sünger doğru düzgün yok. Yerler bu kadar delik, yolu görüyorsun. Giderken gecenin zifiri kalandığında otobüs bozuldu. Arkadan bir ses geldi. Dedim herhalde kavga var. Kavga değil, geriden motor yanmış, böyle duman geliyordu. Vallahi gece hepimiz böyle indik, tek yabancı benim. Böyle bakıyor insanlar. Dedi lan herhalde diyorlar kesin bu gerizekalının ne işi var burada falan diye.
Bir isteğiniz var mıydı?
Evet abi ben bir Nescafe alayım. Ben sütlü Nescafe.
Bir sütlü gold.
Evet, bir zahmet.
Hemen getireyim.
Teşekkürler. Abi neyse indik hepimiz ama 2-2,5 saat sürdü. O da bayağı sürdü tamiri. İşin garip tarafı öyle bir uykusuzum, öyle bir uykusuzum ki ben diyorum yani şurada bir otel bulsam hemen yani otobüsü durduracağım. İleride tam Kamboçya'ya girdik. Kamboçya yani Phnom Penh'e girdik. Başkentin orada farklı farklı ülkelerin bayrakları var. Çok lüks bir otel. Hemen şoföre dedim aman dur. Durdurdum. İnerime doğru otele daldım. Dedim bana hemen boş oda dedim, yorgunum. Sabah 8-8.30 falan oldu yani. Bayağı sürdü otobüs. Bir de Kamboçya'da yol yok arkadaşlar. Gittiğimiz yer yani otobüs deyip geçmeyin öyle 80, 90, 100, 120 değil. Yani 30, 40, 50 ile gidiyor. Yani öyle söyleyeyim. Ama çok iyi bir macera oldu. 140 dolar dedi. Ya dedim bırak 140 doları, 240 dolar olsa bine vereceğim. Çünkü ben gözlerimden uyku akıyor. Hemen nasıl bir otele girdim? Bak yeminle söylüyorum o kadar otelde kaldım. Yani en lüks, en kaliteli otel odalarından birisiydi. Yani demek istediğim Ben bu yolda kalma işlerine çok alışkınım. Çok maceralar yaptım. Hiç aldırmam. Yani telaşlanmam, paniklenmem. Ya olsun yani ne olacak ki değil mi? Yani güzel bir macera. En azından sizlere anlatacak bir şeyim oldu. Evet arkadaşlar, bu anılarımı da sizlerle paylaştım. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu arada tabii ki videolarımı izleyip de abone olmayan arkadaşlar varsa abone olursanız çok ama çok sevinirim. Daha güzel, daha farklı, daha enteresan videolara görüşmek üzere arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.